Arkadaşlar, ay kamera. Arkadaşlar yine aynı günde açılım yapıyoruz. Ve iki tane kaldı poşetlerimiz. Hemen yani kutularımız, hemen başlayalım uzatmadan. Evet arkadaşlar, hemen bundan başlayalım. Zaten bir tarafı açılmış bile. Hemen burayı söküyorum ve buraya koyuyorum. Yani yapıştırıyorum. Buradan pembe bir kutu çıktı. Ve hemen böyle geldi. Kutusunu koyalım. Toyla ve Suno. Hemen açalım. Bir şey daha var. Evet arkadaşlar, ben size bunların şunun açılımını yaptım ve buradakinin açılımını yaptım. Gösterdim size yani. Evet. Arkadaşlar, ay dilim dolandı. Arkadaşlar sizin böyle koyuyorsunuz ve şuradaki gibi Toy Boy oluyor. İkinci resmimizi koyalım. Ve Suno oluyor. Bu çok güzel bir oyuncak. Gerçekten çok seviyorum. Yani minişlerimde de kullanabiliyorum. Dediğim gibi bunu videomda göreceksinizdir. Bakın yani çünkü bir minişi çok uygun. Ve şöyle kapatmak istediğimizde de buradan alıp minişlerimizi yatırabiliriz. Ay neyse, ben yine minişlere <laughs> daldım. Arkadaşlar bunun diğer yapacağım. Yani diğerki videoda açacağım. Niye derseniz bir sürprizim daha var. Ondan dolayı bir kişi daha, bir miniş daha gelecek. Ve onunla açacağız. Arkadaşlar bugünlük videom bu kadardı. Yine aynı günde açıyorum. Niyeyse dayanamıyorum ve biraz mola <laughs> ya söyleyemedim arkadaşlar. Mola vererek açıyorum. Niye derseniz yani bazenleri beğenme geliyor. Onlara falan bakıyorum. Ondan dolayı arkadaşlar. Neyse çok uzadı. Görüşürüz.